Merhaba sevgili balıklar. Bugün 13 Ağustos Salı, Mars günündeyiz. Bugün yaşamdaki hedeflerinizle ilgili bazı büyük düşünceler içerisinde olabilirsiniz. Ancak düşündüklerinize iyi konsantre olun ve detaylara dikkat etmeye çalışın. Biraz hayalci davranabilirsiniz ya da çok iyimser yaklaşabilirsiniz. Planlarınızın uygulanabilir olmasına dikkat edin. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 13 Ağustos Salı, Mars günündeyiz. Ay Akrep Burcu'nda ilerliyor ve güne kararlı, tutkulu, hırslı enerjiler veriyor. Duygularımız ve sezgilerimiz bugün daha yoğun olabilir. Sabah erken saatlerde Ay Satürn'e kavuşacak. Bu sorumluluklarımızı bize biraz hatırlatabilir. Daha karamsar hissedebiliriz kendimizi. Öğle saatlerinde Ay-Merkür karesi oluşacak. Buna dikkat etmemiz gerekiyor çünkü Ay-Merkür kareleri iletişim sorunları çıkarabilir. Bazı engeller, kısıtlamalar, ilişkilerde anlaşmazlıklar, fikirsel çatışmalar ortaya çıkabilir. Bu yüzden özellikle düşüncelerimizde çok sabit olmamalı, daha esnek hareket etmeye çalışmalıyız. Bunun yanı sıra gün içerisinde Ay, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la sekstil açı yapacak. Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter'le de üçgen açı yapacak. Bu oldukça güzel, olumlu enerjiler de veriyor. Manevi yönden kendimizi güçlü hissedebiliriz. Yakın çevremiz ve aile üyelerimizden çeşitli destekler de bulmamız mümkün olacak. Özellikle öğleden sonra Ay kuzey düğümle kavuşacağı için projelerimizde ve işlerimizde çevremizdeki bayanlar, annemiz veya yakınlarımızdan önemli destekler gelebilir. Akşam saatlerinde de olumlu etkiler devam edecek. Manevi çalışmalar, sanatsal faaliyetler, aile toplantıları için enerjiler çok uyumlu olacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.